Cahil Ertem!
Daniel Opare ile e, ilgili e, Beşiktaş'la ilgili bir transfer e, haberi vermiştik. E, Beşiktaş e, Belçika'nın Standart efendim
Efendim kimdi acaba? Kimdi oyuncu?
Daniel Opare. E, iki bin on dört Dünya Kupası'nda Gana milli takımı işte Real Madrid formasıyla
Saatçi ve parfümcü.
Ertem bir şey söyleyeyim sana.
görüyorsunuz ve ve iki bin on dört Dünya Kupası Gana milli takımıyla mücadele etti.
Sonra
G grubunun ilk maçında Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı doksan dakika boyunca
bu sezon
Şimdi sana ben bir şey söyleyeceğim.
forma giydi.
bu sezon ise
Sabri, Sabri Sarıoğlu,
Evet,
Portekiz'de
Sabri,
transferde son dakika diye e, sürekli olsun transferlere.
saat ve parfüm sattı.
rahat ol.
Siz Rasim'in dediklerine kulak ne olur asmayın.
Heh. Asmayın.
Çünkü Rasim adama saatçi diyorsun ya.
Allah. Ya kardeşim bak.
Saatçi diyorsun. Bir izleyelim. Bir güzel bir görüntü var ondan sonra.
Son bir yıldır saat ve parfüm satıyor diyorum.
Yapma ama bak saygısız. Ya saygısızlık Rasim yapma.
Saygısızlık değil bu. Bak tüccarlık onurlu bir meslektir.
Bir gel, bir gel, bir gel.
Bu mu?
Saat satmak, parfüm satmak onurlu bir meslektir.
Onur bir geri gelsene.
Doğru söylüyor.
Tüccarlık onurlu bir meslektir.
Ya Rasim bir dur ya.
Bak. Ee, bir gel.
Daniel Opare.
Gelecek. Şimdi, şimdi tamam o zaman önce şeyi
Opare, opare.
Opare.
izleyelim. Bir görüntü var. Ee, rap söylüyor. Rap'i çok seviyormuş. Arkadaşlarım e, çok özel bir görüntüsünü bulmuşlar.
Tamam şarkıcı da olabilir ama yani futbolcu değil.
Abi ne referi futbol maçı görüntüsü yok mu ya?
Çok var var getireceğiz ekrana.
Yok ya rapçi.
Getireceğiz.
Adamı haklı çıkarıyorsun Ertem ya.
Getireceğiz. Hayır hayır.
Haklıyım.
Getir. Niye ya rap söyleyen adam futbolcu olamaz mı?
Haklıyım. Haklıyım.
Ya bir görüntüsünü
İster misin?
Ronaldo da söylüyor.
gör.
İster misin saat satarken resmi koy çıksın?
Bir gelsin ekrana, bir gelsin.
Saat satarken rap yapıyor.
Evet dinleyelim. Bu sezon Portekiz ekibinin sadece rezerv takımında forma giydi. Standard Liège'de son dört sezonda gösterdiği olumlu performans sebebiyle Porto'nun...
İşte bak doğru hatırlamışım. Porto'da saatçilik yaptı. Ya adam bu ya. Bu, bu da Beşiktaş bunu mu aldı?
Gel. Geçer misin?
Yazıklar olsun.
Geç.
Hayır hayır hayır.
Rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Özür dilerim.
Rica ediyorum sen.
Bir gele bakalım nasıl oluyor.
Özür, ben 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 bir gideyim.
Çok rica ediyorum.
Nereye?
Senden çok rica ediyorum.
Ertem.
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Çok rica ediyorum.
İhtiyaç molası.
Samimi söylüyorum. Ya Rasim geçer misin?
Özür dilerim tabii. Çok özür dilerim.
Hayır hayır özür değil.
Özür dilerim. Ya ne işim var
Rica ediyorum.
Ertem.
benim?
Ya rica ediyorum geçer misin?
Ertem.
Ya ben senin yerine alamam.
Ya ne olur rica ediyorum.
Ne işim var?
Kalkar mısın?
Ne yapayım orada?
Kalkar mısın?
Bir gele bakalım nasıl oluyor.
Rica ediyorum. Kalk.
Hayda.
Ya oraya bir...
Evet. Tamam. Hadi.
Evet anlat hadi.
Al bakalım Daniel Opare.
Al, al oku.
Al. Al abicim.
Oku oku oku.
Ben daha fazla çok özür dilerim.
Ne diyeyim abi?
Al
Hocam ne oluyor?
Daniel Opare bak.
telefonunu da. Evet.
Ha.
on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan doğumlu, bir yetmiş beş boyunda.
Hiç kesmeyin. Evet.
Ajax Gençlik Akademisi ve Real Madrid Castilla'da forma giymiş. Gana milli takımında on altı kez. iki bin yedi yılında U on yedide en iyi defans oyuncusu. iki bin dokuz yılında U yirmi takımıyla dünya şampiyonluğu yaşamış.
Bu ne haberleri anlatır gibi ya.
Dur.
Bu ne?
Kesmeyin. Dur.
Evet.
İşte Gana milli takımında oynamış oynamış falan diyorlar ama Porto'da hiç maç oynamamış abi.
Porto'da ne oynamış kardeş? Hiç mi oynamamış?
Hiç oynamamış ama rezervle çıkmış. İşte Porto sokaklarında saat falan.
Gördün ama değil mi? Bak. Böyle böyle bir açılış yapılır.
Evet.
Evet şimdi ne işleyeceğiz?
Tamam buyur, özür dilerim.
Ya
Hayır hayır yok devam edelim.
Ya tamam
kalk şimdi Allah aşkına.
Hayır ben bugün buradayım.
özür dilerim. Ne lütfen ya.
Sen devam et orada.
Ben burada senin gibi Türkiye'nin gelmiş geçmiş en
Hayır sen sunucu sensin. Sunucu sensin. Olmaz.
Sözleri bırak da.
önemli televizyon
Estağfurullah.
Çocuk oynamamış Porto'da hiç.
alanında spor müdürü. Ya ne işim var benim burada ya?
Efendim bu sezon oynamamış. Evet yani
He?
Ne işim var benim burada?
oynamamış rezerv takımında.
Yalnız bu adam ben tanıyıp sen tanımazken yazıklar
Bir de, gidene bakalım. Ee,
Var mı görüntüler Ertem?
olsun.
öyle ya.
Gel abi gel gel.
Bak gelecek birazdan.
Görüntülerini mi görelim ya?
Hayır hayır ben kalkmam.
Sensiz yapamayız
Ya kalk
Hayır
abi.
Ertem.
Gel.
Ertem kalk oğlum, bize de hakaret
kalkmıyorum ya. Ya kalkmıyorum.
Gel abi gel hadi gel.
ediyorsun ya.
Olur mu öyle şey ya?
Ya Allah Allah.
Ne güzel.
Gel gel. Tebrik, te-
İnanamıyorum ya.
Daha dünkü çocuk Rasim Ozan orada oturacak, biz burada mı oturacağız?
tebrik ediyorum seni. Hem Beşiktaşlı olarak da bu saatçiyi aldığınız için tebrik ediyorum.
Dur. Ya geç.
Bol bol saat satar, şey
Tamam.
Şimdi bu var ya, Galatasaray alsaydı bunu Dani Alves olmuştu biliyor musun Rasim'e?
satar, çikolata, şey parfüm.
Rasim ne diyorsan doğru.
Şu an, şu an alt yazı
Hayır hayır ne diyorsan Doğru. Ne diyorsan doğru.
Hocam tam da hocam açılmıştın
Şu an
Oraya da
Abdülkerim hocam.
biliyor musun?
altyazı yalan
oraya da mı başladınız be abi?
Bir dakika.
yazıyor. Yalan.
Ne diyorsan doğru.
Ne demek o ya?
Peki. Doğru ama sıcak sıcak.
Şu an altyazı, şu an altyazı yalan yazıyor.
Ozan Tufan'a geçelim. Ne yazıyor?
Ne demek o?
Aradığı sağ beki Porto'da buldu. Hayır, aradığı sağ beki sokakta buldu.
Ne? Ya yapma Rasim, yapma ya.
Ya bu adam oynamıyor.
Yapma Allah'ını seversen yapma ya.
Ya oynamıyor.
Rasim.
Kardeşim adam oynamamış.
Rasim yapma.
Porto forması giymemiş.
Rasim, olmaz. Böyle trollük olmaz.
Vallahi gırtlağını sıkacağım. Yeter.
Bu trollüğün...
Hocam, hocam lütfen.
Vallahi gırtlağını sıkacağım senin. Bak. Vallahi gırtlağını sıkacağım. Yeter ya, bir sus be Rasim ya.
Ya bak. Bir dakika, bir dakika.
Ya trollüğün de bir şerefi vardır.
Oh!
Hocam.
Bak Rasim, Rasim trollüğün de bir şerefi vardır.
Ya yeter vallahi ya. Sıkacağım gırtlağını sıkacağım bunu ya.
Hocam yemin ediyorum sana bak.
Olmaz.
Allah şahit.
Allah Allah.
Bak demin, sen beni demin şahit
Yapma herif.
Hayır.
biliyorsun. Sen demin sen dedin ya.
Hocam. Porto daha bir kere forma giymemiş ya.
Sen var ya.
Dinle bir dakika dinle.
Sen
Porto'da oynuyordu.
Şu Gana
var ya yeni Türk.
Ben gidiyorum ya.
Sen yeni Türk.
dinle gel buraya gel gel. Gel gel.
Ya bir dakika ağır bir şey konuşacağım Sinan ya.
Dur ya.
Bir dakika ya.
Şu Gana milli takımının kadrosunu bir
Bir
Al saati
çıkarsana.
dakika bir Allah aşkına yapmayın.
çıkartıyorum, ben de satacağım kardeşim.
Beyler.
Ben de saat.
Rasim sen ırkçılık
Ne yapıyorsun ya?
Çıkartıyorum.
mırçılık adı ayaklarında alınmış siyahi bir futbolcuyu sözü bana
Hayır. Hayır, siyahiyle hiç ilgisi yok.
Evet.
saat satmak maat satmak var ya Aksaray'da
Ne yapıyorsun Rasim ya?
Saati kaldım.
Senegal'den gelip saat satan zenci iması veriyor.
Satıyorum. Hayır. Aksar bir dakika bir dakika. Hiç.
Ya bunu demek istedi ben yer miyim ya?
Hocam, hocam, hocam bir dakika.
Ben bu saçları nerede ağarttım be kardeşim?
Ben, ben, ben Türkiye'nin bir kere bir.
Buradan bir şey rica ediyorum. Bir dakika Rasim. Buradan bir şey rica Bir dakika Rasim sus.
Türkiye'de saat satma, saat satmak onurlu bir meslektir.
Rasim sus. Rasim sus. Gırtlağımı sıkacağım. Vallahi sıkacağım yapma.
Şu saatini bir satayım ben, iyi para eder. <laughs> Ver abi.
Şimdi buradan rica ediyorum içeriye.
Ya Rasim yapma bak, ırkçılık yapmayalım.
Serkan. Senin
Ozan Tufan evet.
Ozan iki numara.
Ertem senin Galatasaray hocam.
Hocam Ganalı Opare konusunda utanacaktır.
Allah Allah. Ya bir sus be Rasim Allah aşkına ya.
Ya aferin, tamam abi.
Ozan <laughs> tamam aferin diyor ya.
Allah aşkına. Hocam Galatasaray.
Bu geceden itibaren o
Porto.
Hocam.
parayı, o parayı manevi oğlum ilan ettim. Bakın göreceksiniz. O parayı.
Ben daha